Merhabalar, kulübümüzün saygıdeğer yönetim kurulu üyeleri, burada ve ekranları başında bizlerle birlikte olan kıymetli Fenerbahçeliler, sayın misafirler, saygıdeğer basın mensupları, basın toplantımıza hoş geldiniz. Başkanımız Sayın Sadettin Saran gündeme dair açıklamalarda ve değerlendirmelerde bulunacak. Sizlerden toplantı süremizce ricamız lütfen cep telefonlarımızın sesini kapalı tutalım. Soru cevap bölümüne geçtiğimiz zaman kişi ve kurum ismiyle sorularınızı rica edeceğiz. O bölümü belli bir sürede ayarlamamız gerekiyor çünkü başkanımız basın toplantısının ardından Kulüpler Birliği toplantısına katılacak.
Ayakta kalmayın, oturun ya. Ayakta kalmayın, oturun.
Bu bilgiyi de sizlere vermiş olalım. Hayırlı ve uğurlu olsun diyelim. Başkanım buyurun.
Teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. Benim ilk basın toplantım başkan olarak biraz heyecanlıyım. Sizlerle olmaktan mutluyum. Bugün burada hiçbir akreditasyon yasağı uygulamadık. İnşallah da benim süremde hiçbir zaman da uygulamayacağız. Ben hepinize adil ve şeffaf yaklaşacağım. Sizden de onu bekliyorum. Fenerbahçe'nin haberlerinin reytingi yüksek. Maalesef negatif haberlerin reytingi daha da yüksek. Sizden ricam lütfen yalan haberler bize çok zarar veriyor. Özellikle oyunculara. Bu konuda hassasiyet bekliyorum. İnşallah başkanlığım, benim ve arkadaşlarım süresinde de hiçbir demin dediğim gibi akreditasyon yasağımız olmaz. Ee, kısaca sizler sorulara geçmeden birkaç şey paylaşmak istiyorum. Şimdi tabii gelir gelmez herkes başkandan neşter bekledi. Alacak, işte kelle koparacak, kesecek, edecek. Bana hem yakın arkadaşlarımdan, çevremden, eski yöneticilerden, bir sonraki yöneticilerden, futbolculardan bu konuda da çok baskı geldi. Sosyal medyadan. Zaten Fenerbahçe Başkanlığı'nın en zor kısmı e, bu baskılar altında sakin kalabilmek. En zor kısımlardan bir tanesi. E bunu yapmak da çok da kolaydı. Geldik, tamam. Hocayı gönderdik. Vay be, başkan bak raconu kesti. Bunu dedirttirdik, bu çok kolaydı. Şöyle yaklaştım ben olaya. Dedim ki adam gelmiş Kolombiya'dan, öbürü Manchester'da, öbürü işte Kırıkkale, neresiyse bir sürü değişik yerden gelen oyuncular. Ve bunlar geldiğinde Mourinho var. Geldikten beş hafta sonra Mourinho gidiyor ki çok kötü bir e, antrenman, sezon öncesi antrenmanla Portekiz'de çok kötü bir sezon yaşıyorlar. Onun da zaten maalesef görüyoruz hala etkilerini. E, beş hafta sonra Mourinho gidiyor. Üç hafta boşluk kalınıyor. Ondan sonra da Tedesco geliyor.
Tedesco geliyor. Üç hafta sonra yedi senedir başkanlık yapan Ali Koç gidiyor. Ve Sadettin Saran geliyor, kimsenin tanımadığı, oyuncuların tanımadığı. Ve maalesef o süreçte, ki biz hep demiştik Eylül ayında seçimi yapmayalım diye. Ama o süreçte, o seçim sürecinde benim bir tespitim vardı e, öncesinden. E, ölü toprağı diye. Az bile söylemişim. Samandıra'ya gittiğimde bunu gördüm. Ve e, o süreçte hepiniz hatırlayacaksınız. Başkan e, aday olamaz. Aday olursa seçilemez. Seçilirse iptal edilir. Mazbatayı alamaz. Gibi bir sürü şeyle karşılaşıldı o süreçte. O seçim sürecinde tabii herkes seçime girdiği için Samandıra'da verilen sözler tutulmamış. Kötü anlamda söylemiyorum. Tutulamamış. Herkes seçim telaşına düşmüş. Oyuncular boşlukta kalmış. Oyunculara ya bu adam gelirse, ki bunu kendi içimizdeki insanlar maalesef Fenerbahçe'yi göğe çok sevip gelip de e, maaşları ödeyemez diyen insanlar, ki geldiğimizden beri yirmi günde otuz dokuz nokta sekiz milyon euro ödedik. Ee, böyle yalanlarla oyunculara büyük zarar verildi. O seçim süreci öyle bir süreçti ki Kasımpaşa maçında bir sıfır öndeyiz. İkinci yarıda oyuncularımız cep telefonundan, ki bu da yanlış, cep telefonundan seçimi takip ediyorlar. Çünkü gelecek adam, gelecek kayyum atanacak kadar gitti bu iş. Hatta seçildiğimiz ertesi günü bir gazeteci çıktı. Göya yılların gazetecisi. Bugün federasyon toplanıyor, mazbatayı vermeyecek dediler. Yani biz bunları yaşadık. Ben mazeretleri seven bir insan değilim ama tespit yapmamız lazım. Kendi üzerime alındığım vazifelerden bir tanesi de, hani hep yapı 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 deniliyor da, bazen bu hocaların da eline bunu mazeret olarak maalesef onlar da bunu kullanıyorlar. Ama bizim esasında mücadele etmemiz gereken kendi içimizdeki bu yapı. Bu Fenerbahçe'nin hainleri, Fenerbahçe'yi çok seviyoruz diyerek yalan yanlış haber yapanlar bize çok zarar verdi, veriyorlar da ve ben bu görevim süresinde de bu arkadaşları da ifşa edeceğim. Bunlarla uğraşacağım. Çünkü sadece dışarıda değil, içimizde çok ciddi bize zarar verenler var. Kendi ajandası olup şu hoca gelsin, bu gitsin, bu yapamaz diye sırf Fenerbahçe'yi çok seviyorum adı altında kendi ajandası veya onu destekleyen insanın ajandasında, bu da Fenerbahçe'ye zarar veriyor ve ben bunlarla mücadele edeceğim.
Ve bu, bu atmosferde biz kazandık. Ertesi günü Samandıra'ya ben gittim arkadaşlarımla. Merhaba demeye, kendimizi tanıştırmaya. Ee, konuştuk. Ve çıkarken arkadaşlara döndüm, dedim ki yarınki Zagreb maçından dedim, biz fark yemezsek iyi dedim. Öyle bir psikoloji vardı. Biz onu bizzat gördük. O yüzden bunların oyuncular ne kadar etkilendiğini ben birebir zaten tahmin ediyordum. Birebir de Samandıra'ya gittiğimde döndüm ve aynı şeyi dedim arkadaşlara. Ee, şimdi bütün bunlar olmuşken bir de ben gelir gelmez Tedesco'yu göndersem oyuncuların geçmişle ilgili en ufacık bir bağı kalmamış olacaktı. Ve bu adamı ben tanımıyorum. Babamın oğlu değil. Çağırdım, konuştum ekibiyle. Bu niye böyle, bu niye böyle? Edindiğim izlenim, tabii sadece onunla konuşmadım. Oyuncularla da konuştum. Oyuncuların tabii benim Borussia Dortmund'dan veya eski günlerinden tanıdığım menajerleriyle görüştüm. Tedesco oyuncuların güvenini kazanmış. Samandıra'da yatıp kalkıyor adam. Orada yatıyor. Çalışkan bir adam. Hata yaptığında da oturup niye böyle oluyor dediğimiz zaman evet böyle oldu, bu bundan oldu, bir daha bunu yapmayacağım deyip canla başla sarılıyor. Dışarıda başka bir ajandası yok. Ve oyuncular da onu sevdiği sürece, ona güvendiği sürece de ben de onun arkasında olmaya karar verdim. Ona verilen de diğerleri gibi bazı verilen sözler vardı, tutulmamıştı. Bunları da yerine getireceğimizi söyledik. Ona bir hak tanınması gerektiğini, bir şans tanınması gerektiğini düşündüm. Ve e, arkasında duracağız. Bir takım değişiklikler yaptık. Onları da biraz sonra sorarsınız herhalde. E, bunları da hocayla, teknik ekiple ve diğer oyuncularla konuşarak aile birliği, hep gün, ilk günden beri diyorum, birlik beraberlik diyorum. Bu yüzden e, bir takım değişiklikler yap, yapmaya karar verdik. Bunu da illa ceza diye görmemek lazım. Geçici bir süreç bu. Can Duran'ınla ilgili de bir sürü haberler yapıldı. Onun gerçekten bir sakatlığı var. Ben İspanya'daki doktorla konuştum. M R'ı ben kendim gördüm. Sizin de bildiğiniz gibi başladı koşmaya. İnşallah birkaç hafta içinde aramızda olacak. Ee, ve daha iyiye gideceğimizi düşünüyorum. Birlik beraberliği sağlamaya çalışıyoruz. Bir psikolog tuttuk. Maalesef oyuncuların ihtiyacı olduğunu gördük. Bir takım başka değişiklikler de yaptık sizin bildiğiniz gibi. Ufak tefek bazı şeyler de yapacağız hocaların, oyuncuların istediği doğrultusunda. Ve daha iyi olacağını düşünüyorum. İlk günden beri söylediğim, buradaki takım ruhunu ayağa kaldırmak e, çerçevesinde yapıyoruz bütün bunları.
Benim için biliyorum eleştiriler var. Yok işte e, Ali Bey'in devamı vesaire. Evet, Ali Bey'le arada bir konuşuyorum. Gerçi birkaç haftadır konuşmadık. Fikirlerini alıyorum geçmişe dönük. İnşallah Aziz Bey'le de böyle bir diyalogumuz olur. Ee, ama ben yirmi bir Eylül'den beri ben ve arkadaşlarım her şeyi bizler imzaladık. Ali Bey'le e, çok az ortak noktamız var. Fenerbahçe sevgimiz ve Atatürk. Onun dışında liderlik anlayışımız, yöneticilik anlayışımız, spor anlayışımız, her şeyimiz çok çok farklı. Ama dediğim gibi ben seçim sürecinde birlik beraberlik derken bunu öylesine söylemiyordum. Bunu da Fenerbahçe'nin ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ve mümkün olduğu kadar iyi bir diyalogla götürmeye çalışacağım. Ben ve arkadaşlarım buna özen gösteriyoruz. Daha önce Ali'ciydi, Azizciydi. Ben size şunu söylerim. Ben gittikten sonra kimse Saadettinci demeyecek. Bunu da kaldırmamız lazım. Kimse kimsenin adamı değil, herkes Fenerbahçe'nin adamı. Bu da beni rahatsız ediyor. Ee, biz hareket ederken onun adamı bunun adamı diye düşünmüyoruz. Fenerbahçe ne getirir ne götürür. Aile ruhuna ne katar, birlik beraberliğe ne katar ne götürür, bunların hesabını yapıyoruz. Ee, sonda bu bizim önümüzdeki hafta genel kurulumuz var. Bu çok önemli. Daha önce bunun net kapsamının çok iyi anlatılmadığını ben düşünüyorum. Ee, bu sefer divanda e, arkadaşlarımız, biz bir çalışmalar yapıyoruz. Bunu çok net ifade edeceğiz inşallah. Sağduyulu olan her Fenerbahçeli bunun ne kadar önemli olduğunu da görecek. Ve inşallah onu da geçeceğiz. Orada da tabii desteğe ihtiyacımız var. Ee, yüksek bir katılım istiyoruz inşallah. Divanda da detaylarına gireriz. Ben şimdilik bunları söyleyeyim. İstiyorsanız soru cevaba geçelim.